Herkese yeniden merhabalar. Evet sevgili yüzlük arkadaşlar, yüzlük öğrenciler, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte anlamları bizlere tuhaf görünen, karmaşık görünen, acaba burada atamız ne demek istemiş diye şöyle bir sorguladığımız ya da bu abartılı anlam bize neyi ifade etmek istiyor diye şöyle kuşkuyla dolduğumuz atasözleri ve deyimler konusuna mükemmel açıklık getireceğiz sizlerle birlikte. Hazırlayın kağıt kalemleri, dersimize hemen başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, öncelikle ikisinin ayrı ayrı bir tanımını yapmamız gerekiyor değil mi? Atasözü nedir, deyim nedir? Bunları ilk bakışta nasıl ayırt edebiliriz? Hangisi atasözü, hangisi deyim diye sorulan sorularda çok kolay bir şekilde ayırt edici davranabilmek istiyorsak şöyle bir tanımlarını iyi bilmeliyiz. Arkadaşlar atasözlerinde deyimleri de kimlerin söylediği belli değil. Hani söyleyeni belli değil her ikisinin de. Bu noktada bir benzerlikleri var. Fakat baktığımız zaman atasözü de deyim de farklı kalıplara sahip. Bizler öncelikle bu kalıpları tanıyacağız. Hemen bir tanımlarına bakalım. Atasözü için dedi ki bize, uzun süreli deneme ve gözlemlere dayanarak atalar tarafından söylenmiş kısa, özlü ve öğüt veren cümleler ya da sözlerdir. Bakın kısa olacak, özlü yani anlamı olacak, çok anlamlı olacak ve mutlaka bizlere bir öğüt verecek, bir konu hakkında net bir yargı bildirecek. Evet, atasözlerinin en önemli bir diğer özelliği de çok net bir şekilde birer yargı bildirmesidir. Hemen birkaç tane örnek bakalım. Damlaya damlaya göl olur. Şimdi biz bu cümleye ilk etapta baktığımız zaman ne görüyoruz? Net bir cümle var burada değil mi? Damlar damlar göl olur ve gözümüzün önünde hayal edebiliyoruz böyle. Mesela musluktan su akıyor akıyor ve gerçekten de bir süre sonra lavabonun içerisi su doluyor ya da tencerenin içerisi su doluyor. Gerçekten damlaya damlaya göl olabiliyor. Fakat bu cümle bu net yargının arkasında esasında bizlere bir nasihat da taşıyor. Neden? Ufak ufak birikimler aslında bir gün gerçekten kocaman bir miktara dönüşebilir de demek istiyor. Dolayısıyla bir nasihat da var. Hemen ikincisine bakalım. Bir söyle, 10 dinle. Şimdi neden böyle söylemiş olabilir? Dinlemek söylemekten daha öğreticidir. Karşımızdakini dinlediğimiz zaman daha çok öğreniriz. Bu sebeple bizlere bir söyle 10 dinle demiş olabilir. Ya da ev alma komşu al. Hani iyi bir komşuya sahip olursan, iyi bir insana sahip olursan, bir gün kapını çekip gittiğin zaman böyle komşunun evine göz kulak olursa değil mi? Senin de gözün arkada kalmaz ya da hastalandığında kapına bir tabak çorba getirir gibi böyle düşündüğümüz zaman maalesef bugünümüzde hani kalmadı artık komşuluklar ama baktığımızda atalarımız ev alma komşu al derken aslında bir insan kazanmanın ne kadar güzel bir şey olduğunu vurgulamak istemişler. Dolayısıyla net yargı bildiriyorlar. Her biri tam birer cümle, hani öznesiyle, yüklemiyle ve baktığımızda gerçekten bu özlü sözlerin her biri bizlere birer nasihat amacı taşıyor. Peki deyimlere bakalım.
Genellikle kendi anlamının ya da daha doğrusu gerçek anlamının dışında daha mecazlı, abartılı, ilgi çekici birer anlam kazanmış olan ve mutlaka kalıplaşmış söz öbeklerini deyimliyoruz. Ve öyle kalıplaştırmıştır ki yerine herhangi bir eş anlamlı kelime dahi gelemez arkadaşlar. Yani damarına basmak şeklinde kullanılıyorsa, eğer bu deyim bu şekildeyse damarına dokunmak, damarını kesmek şeklinde değiştirilemez. Farklı anlamlara gelebilir. Bir deyim olmaktan da çıkabilir. Peki hemen şimdi baktığımızda aradaki farkı ilk etapta görebiliyoruz. Bakın damarına basmak. Bir insanın damarına basabilir misiniz arkadaşlar? Damarı şöyle vücudunun içerisinde değil mi? Baktığımız zaman o kişinin damarına basabilir miyiz? Çok mümkün değil. Peki burada ne söylemiş olabiliriz? Bir insanın sinir damarlarına dokunduğunuz zaman gerçekten bir sinirlilik, gerginlik hissedebilir. Canı yanabilir. O acıyla da sert şeyler söyleyebilir. Sert sözler konuşabilir. Dolayısıyla damarına basmak karşısındaki insanı böyle sanki biraz bile bile, isteye isteye zayıf noktasından yakalayarak, hassas noktasından yakalayarak incitmek anlamına geliyor. Küplere binmek peki gerçekten hepimiz küplerin üstüne mi biniyoruz? Bu arada aklıma çok güzel bir şey geldi. Biz geçen yıllarda bu konuları anlatırken öğrencilerimizden bizlere Instagram hesabımızdan deyimlerin bazılarını resimleştirmelerini ve bizlere göndermelerini istemiştik. Çok da güzel çizimler gelmişti. Eğer isterseniz sizler de bizlere Instagram hesabımızdan çizmiş olduğunuz resimleri DM'den gönderebilirsiniz arkadaşlar. Aranızda varsa eğer herhangi bir deyim seçip çizimiyle birlikte bizlere gönderebilirsiniz. Mesela bakın burada ağzından bal damlamak. Ağzı açmış, bal damlıyor dışarıya. Hani gerçekten soralım, bir insanın ağzından bal damlar mı? Şimdi bu ne anlama geliyor? Bal tatlıdır, güzeldir değil mi? Peki ağzımızı açtığımızda ne çıkar ağzımızdan? Sesler, sözler, harfler. Bu durumda ağzımızı açtığımızda ağzımızdan güzel sesler, güzel sözler, tatlı cümleler çıkıyorsa bizim ağzımızdan bal damlıyordur. Peki küplere binmeye geri dönecek olursak hepimiz tek tek böyle küplerin üstüne mi oturuyoruz? Hayır, çok sinirlenmek anlamına geliyor. Bu noktada toparlayıcı olursak deyimlerde daha mecazlı, söylenmek istenen söz bu mecazın arkasına gizlenmiş, daha abartılı bir anlam söz konusudur diyebiliriz. Pekala, umarım açıklayıcı olmuştur dedikten sonra hemen bu sayfada ne yapalım? Atasözlerinden aynı anlamlara gelenlerini eşleştirerek bir örnekle pekiştirelim bu konuyu. Şimdi bakıyoruz, aşağıda verilen atasözlerinden aynı anlama gelenleri eşleştiriniz dedi. İlkinde diyor ki dikensiz gül olmaz. Ne demek? Gül çok güzel, harika bir bitki, mis gibi de kokar ama mutlaka dikeni olur. Demek ki her işin içinde bir sıkıntı bulunabilir anlamına geliyor.
Bakalım, ak akçe kara gün içindir. Yani bu akçeni sakla, mutlaka onun zamanı gelecek. Sen elbette elindeki parayı kullanabileceğin bir gün yaşayacaksın. Hani her nesnenin, her şeyin demek ki bir zamanı var. Körle yatan şaşı kalkar. Yani şuna benziyor. Bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Çünkü insan arkadaşına benzer gibi bir yorum çıkarabiliriz. Yalnız taş duvar olmaz. Tek başına bir taştan bir duvar öremeyiz. Duvar örebilmek için bir sürü taşı bir araya getirmemiz lazım. Demek ki birlikten kuvvet doğar. Hani birlik olmanın gücünü, etkisini anlatmak istemiş. Son olarak görünen köy kılavuz istemez dediğimizde de hani ne diyebiliriz? Görünen köy kılavuz istemez. Karşınızda ne görüyorsanız bunun izahı odur. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz ya da orada ne yaşanıyorsa bize yansıyan odur. Olmayan yerden görünmeyecek anlamına geliyor. Hemen sağ taraftaki atasözlerine bakalım, şimdi eşleştireceğiz. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Az önce buna vurgu yaptık. Nerede? Yalnız taş duvar olmaz da. Dolayısıyla bunların her ikisi de birlik olmanın, çokluk olmanın etkisini anlatan atasözleri. Hemen ikincisine bakalım. Kusursuz dost arayan dostsuz kalır. Yani mutlaka her insanın bir kusuru vardır. Hani armudun sapı var, üzümün çöpü var diye her şeyi eleyemeyiz. Mutlaka herkeste, her şeyde bir sıkıntı, bir sorun olabilir. Bu durumda dikensiz gül olmaz ile aynı anlama gelen bir atasözü daha. Gördüğünüz gibi farklı kelimelerle ifade ediliyor olsa, farklı cümleler gibi görünüyor olsa bile anlamları aynı olabilir atasözlerinin. Çünkü özetle dediğimiz gibi bir yargı bildirerek bizlere birer nasihat verme amacı taşıyorlar. Hemen diğerine bakıyoruz. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Demek ki görünen köy kılavuz istemez. Duruma izah gerekmiyor. Hemen diğerine baktığımızda sakla samanı gelir zamanı. Saman diye atma bunu kenara. Neden? Çünkü ak akçede kara gün içindir. Belki bir gün onun kullanılacağı zaman gelebilir. Son olarak üzüm üzüme baka baka kararır. Bu durumda körle yatan şaşı kalkar. Kişi kiminle beraberse ona benzer diyerek de hemen vurgusunun detaylarını vermiş olalım sizlere. Umarım açıklayıcı olmuştur sevgili arkadaşlar. Lütfen anlamadığınız noktaları yorumlarda sormaktan bizlere çekinmeyin diyorum. Ve son sayfamızda deyimleri açıklamalarıyla beraber inceleyeceğiz. Hemen bakalım. Aşağıdaki cümlelerde açıklamasıyla birlikte kullanılmış deyimleri tik işareti kullanarak gösteriniz dedi. Şimdi önce bir deyimleri bulmak istiyorum sırasıyla bütün cümlelerde. Kızlarını nihayet evlendirdiler. Baş göz ettiler. Baş göz etmek. Yani bir insanı baş göz edebilir misin? Ne anlama geliyor baş göz etmek? Bunu konuşacağız. Ah memleketim nasıl da burnumda tütüyor. Burnunda tütmek bir deyim. Bu sözlerine iyice gözümden düştün. Gözden düşmek bir deyim. Ne güzel konuşuyor sanki ağzından bal damlıyor. Ağızdan bal damlamak bir deyim. Ağzında bakla ıslanmıyor. Bütün sırlarımı herkese anlatmışsın. Ağzında bakla ıslanmamak bir deyim.
El ele vererek büyük başarılar elde edebiliriz. Bu da el ele vermek bir deyim diyerek de hemen toparlamış olalım. Şimdi bakalım hangilerinde açıklamasıyla birlikte verilmiş. Evet, baş göz etmek demek evlendirmek demektir arkadaşlar. Hemen bakıyorum cümlenin içerisinde var mı? Kızlarını nihayet evlendirdiler, baş göz ettiler deyim açıklamasıyla birlikte verilmiş. Burnunda tütmek çok özlemek demektir arkadaşlar. Hemen bakıyorum çok özlemek cümle içerisinde kullanılmış mı? Ah memleketim nasıl da burnumda tütüyor, çok özledim dedi mi? Demedi. O zaman açıklaması verilmedi. Bu sözlerinle iyice gözümden düştün. Gözden düşmek bir kişi için değer kaybetmek, değerini kaybetmek anlamına gelir. Bakıyorum cümle içerisinde bu kelime grubuna anlam verecek var mı bir kelime grubu? Hayır, yok. O zaman burada da açıklama verilmemiş. Ne güzel konuşuyor, sanki ağzından bal damlıyor. Ağzını açınca güzel sözler dökülüyor. Ağzından bal damlamak demek güzel konuşmak demektir. Açıklamasıyla birlikte verildi. Ağzında bakla ıslanmıyor. Yani sen hiçbir şeyi ağzında tutamıyorsun, saklayamıyorsun. Hemen başkasına söylüyorsun. Sırrımı hemen aşikar ediyorsun gibi. Bütün sırlarımı herkese anlatmışsın. Deyim açıklamasıyla birlikte verilmiştir. El ele vererek büyük başarılar elde edebiliriz. El ele vererek yani gücümüzü birleştirerek, birlikte davranarak, destek olarak birbirimize. Dolayısıyla hani az önce atasözlerde de söyledik değil mi? Bir elin nesi var, iki elin sesi var gibi düşünebilirsiniz. Ama açıklamasını vermediği için buna da tik koymuyorum. Böylelikle bugünlük bizlere ayrılan sürenin sonuna gelmiş oluyorum. Lütfen videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.